Ne durumda olursan ol, Kur'an'dan ne okursan oku, ne iş yaparsanız yapın, kuşkusuz o işe daldığınız an biz üstünüzde tanığız. Çünkü ne yerde ne gökte zerre miktarı bile olsa hiçbir şey Rabbinden gizli kalmaz. Bundan ne daha küçüğü ne de daha büyüğü yoktur ki açık bir kitapta yazılı bulunmasın. Dikkat edin! Allah'ın dostlarına korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Çünkü onlar inanan ve Allah'tan korkan kimselerdir. Onlara dünya hayatında da ahirette de müjde vardır. Allah'ın sözlerinde asla bir değişiklik olmaz. İşte bu çok büyük bir başarıdır. Onların sözleri seni üzmesin. Çünkü bütün güç Allah'ındır. O çok iyi işiten, çok iyi bilendir.